Merhabalar, ASB Yaşam Hastanesi'nden sevgiler. Biz neden bugün buradayız? Biz ASB Yaşam Hastanesi'nde cinsel yolla bulaşan enfeksiyonlar polikliniğini açtık. Ben Doçent Doktor Figen Sarıgül Yıldırım ve uzman arkadaşım Ümit Rezzukoğlu ile beraber bu poliklinikte yer alacağız. Zaman zaman kadın doğum uzmanımız, üroloji uzmanımız, cildiye uzmanımız da yer alacak ve ilgili hastalıklarla ilgilenecekler. Nedir bu hastalıklar? Hangi hastalıklarla uğraşıyoruzu sizlerle aktarmaya çalışacağız. Ümit, ne bu hastalıklar, hangi hastalıklarla uğraşacağız biz?
Cinsel yolla bulaşan enfeksiyonların etkenleri yani 30-35 tane sayılabilir. Fakat en sık karşılaştıklarımız sifilis, bel soğukluğu, hepatitler, HIV, klamidya, trikomanyazis şeklinde söylenebilir. Bunların 4 tanesi işte sifilis, bel soğukluğu, trikomanyazis ve klamidyanın kısa süreli tedavileri varken daha çok viral yolla bulaşan hepatit, HIV, HSV gibi enfeksiyonların değişik tedavi yöntemleri, hatta ömür boyu tedavileri mevcut.
Bu hastalıklar tedavi edeceğiz ama birinci hedefimiz tedavi etmek değil. Birinci hedefimiz bu hastalıkların oluşmaması için hangi yöntemleri kullanılacağını öğretmeye çalışacağız poliklinikte. Davranışsal değişiklikler oturtmaya çalışacağız. Gerekirse aşılamaları önereceğiz. Birlikte hepatit B'nin aşısı var. Human papilloma virüs dediğimiz papillom virüsün aşısı var. Bu aşılamaları öğreteceğiz. Gerekirse aşılarını yaptıracağız. Hatta ve hatta HIV'le yaşayanlarda riski olanlara temas öncesi profilaksi diye adlandırdığımız yöntemler var. Ya da HIV'le yaşayan birisiyle birlikte olmuş, sonra polikliniğe gelmiş temas sonrası profilaksi diye adlandırdığımız yöntemler var. Bu yöntemler hakkında hizmet vereceğiz. Bu geniş bir kapsam esasında bu hastalıkların korunması, aşılanması, davranışsal değişiklikler yanı sırasında bu aşılama konularına özellikle önem vereceğiz. Peki bu hastalıklar nasıl bulaşıyor? Adı üstünde cinsel yolla bulaşıyor da her cinsel davranış acaba riskli midir? Nedir? Bu konuda bir bilgi verebilir misin Ümit'ciğim?
Şöyle, bu hastalıklar tabii ki vajinal, anal, oral yol dahil olmak üzere cinsel temasta bulaşmakla birlikte kan ve kan ürünleriyle yine anneden bebeğe doğum sırasında geçiş şeklinde bulaşabilir. Özellikle birden fazla partneri olan kişiler, prezervatif kullanmayan her birey bu hastalıklar için risk altındadır.
Peki biz bu riskli davranışları yaptık. Bizde hastalık hemen belirti veriyor mu? Yani her hastalığın belirli bir süre sonra belirti vermesi gerekiyor ki biz buna kuluçka dönemi diyoruz. Ama her hastalık o kuluçka döneminin işte 7 gün 10 gün olmuyor. Bazılarını 10 yıla kadar da uzayabiliyor. Bu hastalıklarda peki tanısını nasıl koyuyoruz bu hastalıkların? Bazıları şikayet ediyor. Ne? Vajinal akıntısıyla, karın ağrısıyla, ilişki sırasında ağrıyla, üretral dediğimiz erkekten akıntıyla. Bu tür şikayetleri olanlarda tanı koymak çok kolay. Ama şikayeti olmadan da bu hastalıkları taşıyan bireyler var. Kendisinde bu hastalıktan şüphelenen kişilere nasıl tanı konulacağını şeklinde hizmet vereceğiz. Bazen cerrahi müdahale sonrasında yapılan testlerde tesadüfen tanı koyabiliyoruz. HIV, hepatit B, hepatit C gibi. Bu hastalıkların tanısı konulduktan sonra hem çevresindeki partnerleri, kişileri nasıl koruyacağı konusunda bilgilendirme yapacağız. Bu poliklinikte biz Ümit'le birlikte mesai saatleri içinde birlikte olacağız. Ne zaman isterseniz sizlere yardımcı oluruz.
Figen Hocam dediği gibi yani tanı, tedavi ve profilaksi öncesinde ve sonrasında korunma çok önemli. O yüzden diğer kadın doğum ve üroloji ile birlikte bu polikliniği sürdürmek çoğu insan için faydalı bir hizmet olacak diye düşünüyorum.
Gönül ister ki bu hastalıklar olmasın, korunma önlemlerinizi alalım ama diyelim ki almadık, unuttuk ya da bilmiyoruz. Biz ASV Yaşam'da birlikte çalışıyoruz.
Bundan sonraki videolarda da tek tek bu hastalıkların ayrıntılarını konuşup bilgilendirmeye devam edeceğiz.